Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizlerle paylaşacağım. Fakat bunlara geçmeden evvel bakın dünkü videomda altcoin'i sizlerle paylaşıp ne dedim? Düşen trend kırılımıyla beraber alımın yapılabileceğini söyledim. Ne zaman? 7 Mart. Sadece bir gün evvel. Sonrasında şu şekilde altcoin düşen trendi kırarak ne kadar yükseldi? %10 yükseldi. Bir gün içerisinde gerçekleşen kazanç. Gerçekten güzel. %10'u küçümsemeyin bakın. %10'u küçümseyenleri görüyorum aranızda. Büyük zarar edersiniz. İlerleyen zamanlarda büyük zarar edersiniz. Haberiniz olsun. Alt şu an tekrardan destek bölgemize gelirse 0.5199'daki bu bölgelerden tekrardan değerlendiriyor olacağım ben. Kendi şahsım adına hiçbir şekilde tabii ki yatırım tavsiyesi içermiyor. Bu şekilde takip edilebilir. Bunun dışında dün yine hangi altcoin'lerden bahsettik? ARKM. ARKM bakın yine dünkü videomda sizlerle paylaşıp buradaki destekten alımın yapılabileceğini söyledim. Şimdi ARKM defalarca kez desteğini hep ne kadar kazandırdı her seferinde? %7 kazandırdı. Tekrardan geldi, ne kadar kazandırdı? %9. Hatta burada daha fazla bile kazandırmıştı. Yani ARKM'de de zarar etmiş olma olasılığınız yok. Şu an halen destekte ben değerlendiriyorum. Bu bölgenin gerçekten güçlü bir destek olduğu aşikar. Çünkü burada gerçekten alıcılar toplanmış vaziyette. Buradan değerlendirdiyseniz dün zaten en az %7 kârda olmuş olmanız gerekiyor ARKM'de. Karınızı alın, her zaman size söylediğim gibi %5, %6'dan sonra mutlaka ama mutlaka bir parça da olsa karınızı alın. Çünkü tekrardan düşüş yaşaması muhtemel bunun. Her neyse ARKM'ye baktığımız zaman ise halen desteğimizde ve şu şekilde minör bir bayrak formasyonu var. Yükseliş gerçekleşebilir. Bunda destek bölgelerinden değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Tabii ki altına stop loss koymayı ihmal etmeden. Dün yine datadan bahsedip datadan da güzel kazandık. %10 kazandık yine datadan, gerçekten güzel. IMX'ten bahsettik. Bu coinleri güncelleyelim, sonra bugünkü altcoin'lere geçeriz. IMX düşen trendini kırdı. Şu an çok yükselmese bile ben bu bölgelerden değerlendirdim. %2,5 yükselmiş vaziyette. Bakalım daha da yükselecek mi? Bekleyişteyim. Bitcoin'e baktığımız zaman şu an yatay hareketine devam ediyor. Ne yapıyor bakın burada? Burada bizim 68.000, 69.000'de bir direncimiz, 63.000'de bir desteğimiz bu bölgede gidip geliyor. Hatta bu bölgelere yaklaşmıyor bile ki bu bölgelere yaklaşmaması zaten bizim için oldukça mühim. Şu şekilde ufak ufak yatay hareketler. Bunlar tam olarak bizim istediğimiz hareketler ki altcoin'lerden de zaten güzel kazandık böyle hareketleri görünce. Umut ediyorum ki görmeye devam edeceğiz. 15 dakikalık grafikte pivot rakamlarına baktığımız zaman şu anda Bitcoin'in pivot noktası neresi? 66.700. Bu bölgenin altına inersek şayet Bitcoin'de 64.000'leri görebiliriz. Bilginiz olsun. 64.000 hatta 63.000'lere kadar gelebilir. Dün ne dedik burada? 65.600'de bizim bir pivot rakamımız var. Bunun üzerinde pozitif bir bölgedeyiz. Şu şekilde sadece buraya bakılarak bile bakın sadece Bitcoin'de trade edilebilir görmüş. Buraya tutunarak tam ne kadar yükselmiş zaten bakın. Tam hedef bölgemize gelip %4 kazandırmış bile. Şu an tekrardan bu bölgeye geldi Bitcoin. Buradan tepkisini aldı. Sırasıyla hedefleri gerçekleşecek diye düşünüyorum. Hatta ilk hedef zaten en önemlisi.
Buranın gerçekleşme olasılığı bu bölgelerin gerçekleşme olasılığından daha yüksek. Buraya geldiği zaman da zaten kar alınması gerekiyor Bitcoin tarafında. Bitcoin'de olay tamamen bundan ibaret. 69.000'de zaten çok güçlü bir direncimizin olduğunu biliyoruz. Ne yapacağız şimdi? Bugünkü altcoin'lere de geçeceğiz. DYM hatırlayacak olursanız birkaç gün evvel düşen trend kırılımıyla beraber sizlerle paylaştım ve ne dedim? Buradaki dirence kadar gelebilir. Görmüş olduğunuz gibi destekten bu yana bize ne kadar kazandırdı? %16 kazandırdı. Ardından yükselişin ardından şu şekilde ne yaptığına bakalım. Tam direncimize gelip ne yapmış bakın burada. Burada bir doji mumu. Zaten bunu dirençte gördüğünüz zaman buradaki mumu artık kesin kes satmanız gerekiyor. Çünkü hatta buradan bir short işlemi bile açılabilirdi. Görmüş olduğunuz gibi sonrasında düşüş yaşamaya başlamış. Muhtemelen bu bölgeye şu şekilde bir çanak ve kulp formasyonu yapacağını düşünüyorum ben DYM'nin. Böyle bir hareket gerçekleştikten sonraki daha kısa da gerçekleşebilir. Kırılım ardından retest. Bu bölgede ben alımımı yaparım. Retest gerçekleşmeyebilir. Kırılımla birlikte de alım yaparsanız tabii ki bu sizin kendi riskiniz. Nasıl isterseniz. Bunun dışında 6.92'de bizim desteğimiz var. Dediğim gibi bu bölgenin kırılımıyla beraber DYM'yi değerlendiririm. İneceği bölgeye baktığımız zaman ise destek bölgesi 6.35 olarak çalışacaktır yine DYM'de. Bu şekilde DYM'yi takip edebilirsiniz. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin Gala. Gala'ya baktığımız zaman şu şekilde yükselen bir trendimiz var, düşen trendimiz var. Şu an yatay destekteyiz. Burada artık ne görüyoruz? Yükselenler, düşenler. Gitgide daralma söz konusu. Düşen trend kırılımıyla beraber Gala'nın bize güzel kazandıracağını düşünüyorum ben. Gala'yı da bu şekilde takip edebilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.